Efendim merhaba, iyi akşamlar. Ee, çok şükür bir perşembe akşamında daha beraberiz. Bu akşam dört hafta sürecek bir kitap okuma macerasına sizleri davet ediyor ve serinin ilk kitabı ile sizlere merhaba diyorum. Kitabımızın adı Batıya Yön Veren Metinler, Derleyen Alev Alatlı. on altıncı yüzyıldan itibaren başlayan dünyadaki farklılaşmalar, Osmanlı'nın da yenilgiler almasına ve toprak kaybetmesine ve beraberinde Müslüman dünyanın aydınlarının bize ne oldu, neden geride kaldık sorusunu şiddetle sormasına neden oldu. Oysa Avrupa'nın aydınlanması olarak kabul edilen, daha doğrusu kabul edebileceğimiz Rönesans'ın zorlayıcı sebebi Müslüman dünyanın geldiği ileri nokta değil miydi? Endülüs kültürü piyano ikilisiden çıkmaya ve toplumda ciddi farklılıkları dile getirmeye zorlayıcı bir neden olmuştu. Avrupa karanlık bir dönemden geçiyor ve Endülüs mimarisi de sanatta, müzikte, bilimde olağanüstü gelişmeler sağlıyordu. Hem de Avrupa'nın göbeğinde, İber Yarımadası'nda. Birkaç hatırlatma yapalım. Endülüslü İbn Tufeyl, Hay min Yakzan kitabı ile insan ve doğa ilişkisini anlatır. Bu ilk felsefi roman ve ilk Robinsonat, Tanpınar'ın deyişiyle Müslüman aleminin tek romanı. on dördüncü yüzyıldan başlayarak belli başlı Avrupa dillerine çevrildi. Daniel Defoe, Bacon, Spinoza ve More gibi pek çok düşünür ve sanatçı üzerinde etkili oldu. bin yüz ellide yazılan hikaye nihayetinde Defoe'nun bin yedi yüz on dokuz yılında ilk basımı yapılan ve bazılarınca ilk İngilizce roman olarak nitelendirilen kitabı Robinson Crusoe olarak bütün dünyada tanındı. İlk uçmayı deneyen ve ilk saati yapan Abbas bin Firnas, ilk profesyonel botanikçi İbnül Baytar, ilk cerrahi sayılan ve bugün hala o dönemde icat ettiği aletler modern tıpta kullanılan ilk tıp ansiklopedisinin sahibi Zehravi ve daha niceleri. Ancak bütün bunlar birer hatıra olarak kalmaktan öteye geçemediler. Çünkü geliştiremedik. Neden geliştiremedik sorusunun cevabını belki bir başka başlıkta konuşuruz. Lakin biz geliştiremedik diye dünya durmadı ve onlar gelişmeye, tartışmaya ve yeniden yeni kapılar açmaya çalıştılar ve pahalı da olsa bunu başardılar.
Batılılar İslam dininin özgürce araştırma yapılmasına mani olduğu tezi üzerine bu gelişmeyi değerlendirirler. Ama yukarıda saydığım örnekler bunun hiç de doğru olmadığının en açık örneğidir. Kendilerini haklı çıkartacak savunmaları için birçok olumsuzluk taşıyan zemin konuları da öne çıkartmışlardır. Bugün dünya Antik Roma dönemi eserlerini okuyabiliyorsa bunları parça parça buldukları orijinal metinlerden Arapçaya çevirerek bütün dünyanın yeniden tanımasına neden olan Müslüman alimlere borçlular. Farabi olmasaydı acaba devlet kitabı insanlıkta bugün buluşabilecek miydi? Bütün bu açıklamaları dört kitaplık serüvenimizi anlatırken olaylara yaklaşımın anlaşılması için yapıyorum. Meselem şudur. Hiçbir komplekse kapılmadan ve bulabildiğim bilgi kırıntılarını bile sonsuz bir dikkat ve şefkat ile değerlendirmeye çalışarak yeni bir yol bulabilmeye küçük bir katkı olsun diye çabalıyorum. Dün başardıklarımızı bugün ve yarın da başaramayacağız diye bir şey yok. Yeter ki elde ettiklerimizi küçümsemeden ve üzerine yeni bir şeyler koymayı başararak yolumuza devam etmeyi başarabilelim. Keşke bu kitapları okullarımıza ciddi hocaların aracılığıyla okutma imkanımız olsa. Her ne kadar şimdilik bunlar zor görünse de bir gün bilginin değerini anlayan birilerinin çıkacağı ile ilgili umudumu hiçbir zaman yitirmek istemiyorum. Bu kadar girişten sonra Batıya yön veren metinlerin birinci cilti için küçük bir bilgiyle bu akşamı tamamlayalım. Başlangıcından bin üç yüz elli yılına kadar geçen Orta Çağ dönemi ilk ciltte ele alınmış. Batı geleneklerindeki Yahudi ve Hristiyan kaynaklarında yer alan insanoğlunun kökleri meselesi aktarılmış. Klasik Batı kaynaklarındaki din algısı, Hristiyanlık ve Yahudilik çıkmazı, ortaya konulan felsefe ve siyaset modelleri, Roma gelenekleriyle çatışan tek tanrılı dinlerin temel varsayımları, erken ve geç Orta Çağ dönemlerine kısa bir bakış. Cemil Meriç'in kırk Ambar kitabından sonra Batı'yı ve düşüncelerini anlamak için yazılmış daha iyi bir kaynak var mı bilemiyorum. Ama dünü anlamak ve yarın için bir plan yapmak isteyen herkesin başvuracağı bir kitap olmuş. İyi okumalar diliyorum. Haftaya Perşembe akşamı saat yirmide serinin ikinci kitabıyla buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.